EF'nin kalesi Vertigo mu yoksa Vertigo'dan daha iyi bir haritaları var mı arkadaş? Çok düzgün soru, çok üsluplu soru sormuşsun. Biraz şey yazman lazım. Bu Eternal Fire anca Vertigo mu oynayabiliyor amına koyayım yazman lazım ki cevap alasın. Yani üsluplu üsluplu konuşmayın lan benim chatte. Bakalım burada tek kaldı. Calyx 2'de hata yok. 3, 4. 4'ü de vurdu. Bakalım sonuncuyu da vuracak mı? Xantares yakaladı onu da. Xantares'ten müthiş bir kill geldi. Short'ta 11-7. <laughs>
Burada woxic hazır. Woxic. Aa, o nasıl yani? Tamam.
Başlar geldi. A side bomboş. Evet, müthiş bir kill geldi Woxic'ten. Bakalım trade'i gelecek mi? Trade'i gelmedi. Müthiş bir kill şimdi side'a bakalım. Bomba. Bomba. Oğlum map'i ilk defa oynuyorlarmış gibi ya bu KM. Ne oğlum? Xantares'in HP'ye bakın çabuk. <laughs> Boy. Diyorum diyor adeta. Şaka şaka. Evet, woxic arkaladı. Woxic Suspu vurdu. Calyx! Mouse'u yetmedi. Kolaya çarptı galiba Mouse'u. Dönemedi. Mousepad'i mi bitti? Ne oldu anlamadım. Calyx smoke'a bakıyor havada. Prag'larda gerektiği kadar görmemiş galiba. Lan! Woxic yardım lazım diyor. Yardım lazım lan diyor. Çipöröttüyü çekti. Ve 9-8. <laughs> Ne oluyor oğlum? Rampa bırak. At! Drrr. <laughs> Fransız bayrağı yakışmadı kaptana. Artık Mayer'e kaptan demeyeceğim. En putain diyeceğim. Kral Short'taki isim. xantares ona da bikini yolladı. Ben dedi turnuvaya yetişeceğim lan. Bitirin lan şu maçı deyip adeta yargı dağıtıyor serverda. Kartal. Onun Xantares'inki ne oğlum? xantares bitirmiş oyunu. Böyle bir rank mı var? Evet abi kol oğlum mide bile geç geliyor lan. Burak biraz götünü oynat be kardeşim ya. Hızlı oynama, 10 saniye kaldı ya. Kaptan Bron'da oynadı. Maj3r kendi arkadaşına nade attı. Al lan bunu dedi. Şu bombayı bir kurmadın dedi. Calyx en sonunda bombayı ona verdi. Al abi dedi, kur dedi. Ne bağırıyorsun dedi. Adam akıllı bir kola da içirtmiyorsunuz diyor.